Herkese merhaba. Bugün sizlerle C vitamini konuşmak istiyorum. Günümüze kadar gelen bilgilerden, C vitamini hakkında bildiğimiz bilgilerden sıyrılıp biraz daha farklı bir bakış açısıyla "Aa bu da böyleymiş" diyebileceğimiz bilgilerle karşınızdayım. Bunları sunup sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Sizlerin de bu konularda desteklerini, yorumlarını bekliyorum. Şimdi bugün sizlerle birlikte C vitamininin şeker tüketimiyle alakalı, vücudumuza aldığımız fazla şekerle alakalı olan bağlantısını şöyle detaylı bir şekilde inceleyip bu videodan sonra farklı bir bakış açısı kazanmanızı rica ediyorum. Şimdi öncelikle C vitamini dediğimiz zaman aklımıza bağışıklık sistemi gelir. E, vücuttan atılan bir vitamindir. E, günlük deposu yoktur vesaire vesaire. Bu bilgileri klasik olarak biliyoruz. Ancak şekerle bağlantısı ne ve ben neden bu kadar çok şeker e, üzerinde duruyorum, vitaminleri, mineralleri yaptığı etkileri, bundan biraz bahsetmek istiyorum. Diyabetli olan bir birey olarak diyabetin tüm zorluklarını hayatımda e, görmüş, yaşamış, gerek e, biyokimyasal olarak, gerek toplumsal olarak, gerek günlük hayatınızda yaşamış birisi olarak mesleğimle de harmanlayıp artık diyabet hayatımı kontrol altına aldım. Gayet sağlıklıyım, gayet mutluyum. Bu yüzden de başta diyabetli bireyler, kardeşlerim, büyüklerim olmak üzere ve toplumun tamamını e, bilinçlendirmek amacıyla bu videoları çekiyorum. Evet, şimdi konumuza geri gelirsek C vitamini ve E, şekerle arasındaki bağlantı. Şimdi C vitamini ve e, şeker türlerinden olan glikoz e, kimyasal olarak ve moleküler olarak birbirlerine çok benzerler. Birbirlerinin türevleri gibi düşünebilirsiniz aslında. Ve benzer moleküller benzer yapılar için savaşırlar birbiriyle, yerleşmek için, kapmak için. İşte bunu ateşkeste, yani olaylarda tam olarak burada başlıyor. Nasıl? Şimdi bizim e, C vitamini dediğimiz zaman aklımıza ilk savunma hücreleri geliyor. Yani ak hücreler, beyaz hücreler dediğimiz hücreler geliyor. Beyaz hücrelerin bizim savunma sistemimizin temel e, hücrelerinden, e, hücre çeşitlerinden sadece bir tanesidir. Ve işte bu e, fagositoz yapma, yani halk diliyle söylersek e, vücudu temizleme, e, toksinlerden arındırma, vücudun savunma sistemini e, sağlıklı tutmak için gerekli yapılara biz e, savunma sistemleri, ak hücreler diyoruz. Ve ak hücrelerin normal şartlarda merkez atomu içerisinde bulunması gereken e, atom C vitamindir. Ancak şeker ve C vitamini birbirlerine yapı olarak çok benzediği için bu ak hücrelere yerleşmek için birbiriyle savaş halindedirler. Yani birbiriyle aslında yarışırlar. Şeker de ak hücrelere yerleşmek ister. C vitamini de ak hücrelere yerleşmek ister. Şimdi doğal biyolojik süreçte ve savunma sistemimiz için olması gereken tabii ki de oraya C vitamininin e, yerleşmesi. Ancak eğer siz E, karbonhidrat al- alımınıza, özellikle basit karbonhidrat almanıza dikkat etmezseniz, vücudunuza fazladan şeker alırsanız, gereksiz bir şeker tüketimi yaparsanız ya da bilmediğiniz kaynaklardan vücudunuza şeker giriyorsa, fruktoz şurubu, mısır şurubu, herhangi bir şekilde vücudunuza fazladan fazladan şeker yüklemesi yapıyorsanız şeker C vitaminine baskın gelmeye başlıyor ve o e, lökositlere, yani o beyaz hücrelere, ak hücrelere e, C vitamini oturması, geçmesi gerekiyorken şeker geçmeye başlıyor ve C vitamininin kapılarını maalesef ki kapatıyor o hücrelere girmesi için. Ve bu durumda ne oluyor biliyor musunuz? Savunma sistemi, özellikle de temizleme işlemi yapmanız, yapması gereken hücreleriniz yüzde yetmiş beşten doksana kadar bu işlemlerini yerine getiremiyor. Şimdi bunu diyabetle nasıl bağdaştıracağım? Bu konuda e, lütfen dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Diyabet hastalarının en önemli komplikasyonlarından bir tanesi nedir? E, yaraları geç iyileşir, yaraları daha çok acıtır, yaralar, yaralanır, kanar, e, farkında olmaz, sonradan daha büyük semptomlara sebebiyet verebilir. Hatta kontrolsüz diyabette ne olur? İleri yaşlarda ya da kontrol edemiyordur, e, kan şekeri çok dalgalı gidiyordur, çok yüksek seyrediyordur. Ne olur? E, ampute dediğimiz bacak kesme, parmak kesme, ayak kesme işlemlerine kadar bireyi götürebiliyor. İşte bunun temel sebebi nedir biliyor musunuz? Çünkü birey diyabetli ve kan şekerini regüle edemiyor. Düzgün bir şekilde kontrol edemiyor. Kan şekeri sürekli sürekli ne yapıyor? Yüksek seyrediyor. Yüksek kan şekeri eşittir bu ak hücrelere, yani savunma hücrelerine e, C vitamininin yerini alıp şeker girmeye başlıyor. Şeker orayı işgal ediyor. Bu yüzden de ak hücreleriniz, yani bu savunma hücreleriniz yapması gereken işlemleri yapamıyor. Yaralarınız geç iyileşiyor. Daha çok ağrısızı çekiyorsunuz. En ufak bir kesikte e, etkisini haftalarca görebiliyorsunuz. Bu yüzden lütfen başta diyabetli bireyler olmak üzere ve tüm e, normal bireyler, diyabeti olmayan e, bireyler için de bunlar geçerlidir. E, bu ayrıma lütfen çok dikkat edin. C vitamini ve şeker arasında böyle bir olumsuz bağlantı vardır. Şeker kaynaklarınız, karbonhidrat kaynaklarınız mutlaka kompleks, yani sindirim kanalında e, uzun kalan, size aynı zamanda şekerin yanında vitamin ve mineral e, içeren, destekleyen, sizi bu yönde destekleyen karbonhidratlar olmasına dikkat edin. Yoksa e, geçen videomda D vitamini ile alakalı bağlantısını anlatmıştım. Bu videoda da C vitamininize neler yapabileceğini bu şekilde anlatmış olalım. Bağışıklık sisteminiz ve bağırsaklarınız sizlerin her şeyidir. Bağışıklığınızı e, düzgün tutmak, ba- bağırsaklarınızı e, düzgün tutmak ve sağlıklı tutmak için bu bilgilere dikkat edin diyorum. Kendinize iyi bakın. E, bu videolarımı sizlere farklı bir bakış açısı kazandırmak amacıyla yazıyorum ve daha çok insanlara ulaşmasını istiyorum. Yorumlarınızı yapmayı, e, videolarımı desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. C vitaminiyle kalın.